Efendim, bildiğiniz üzere sanat dünyası yine karıştı. Ünlü tiyatrocu Ali Sürmeli'nin bir oyundaki öpüşme sahnesi yüzünden eski sevgilisini yumurtayla karışık yumrukladığı haberleri düştü medyaya. Kadın meselelerindeki hassasiyetiyle tanıdığımız Sayın Hıncal Uluç olayı hemen gördü ve eski sevgilisi sahnede bir adamla yatağa girip sevişiyormuş. Gel de kızma, gel de vurma diye yazı yazdı. Bu arada hatırlatmak isterim. Aç parantez, seviştiği bir adam dediği seyircilerden biri değil, bir oyuncu. Sevişme dedikleri de oyundan bir sahne, kapa parantez. Herkesin basit bir kıskançlıktan kaynaklandığını sandığı olayın aslı ortaya çıktı. Ali Sürmeli bir oyuncuya, dahası kadın bir oyuncuya, dahası eski sevgilisine uyguladığı bu darp eylemini aslında oyunun rejisini beğenmediği gerekçesiyle gerçekleştirdiğini açıkladı. Ve tabii bu olay hemen tiyatro dünyasını Ali Sürmeli Hıncal Uluç ikilisi ve diğer tiyatrocular olarak ikiye ayırdı. Ali Sürmeli dedi ki, sanatla pornografinin birbirine karıştırıldığına, sırf gişe yapmak uğruna kadın bedeninin hoyratça sergilendiğine, etiğin ve sanatın kalbinin kırıldığına tanık oldum. Olay gecesi de tepkimi dile getirmek için yanımda getirdiğim yumurtayı fırlatmak üzere yönetmeni aradım. O ortaya çıkmayınca yumurta Sultan Ertuğrul'a nasip oldu. Hemen ardından Sultan Ertuğrul'un avukatı ve olaya tanık olan oyuncular açıklama yaptı. Atılan sadece yumurta değildi. Yumruk da vardı. Ali Sürmeli'yi tebrik etmek istiyorum. Özür dilerim. Bir hıyarlık yaptım. Eski sevgilimi, arkadaşlarımı, tiyatroyu zor durumda bıraktım. Kendimi kaybettim diyeceği zannedildiği yerde çok daha zor bir yol seçerek meselenin aslında bir sanat eleştirisinden ibaret olduğunu anlatması herkesin yüreğine soğuk sular serpti. Böylelikle ülkemiz sanatseverlerine yumurtalı, yumruklu, taşlı, sopalı tiyatro eleştirilerinin de yapılabileceğini göstermiş oldu. Önerilen yol çok basit. Gittiğiniz oyunu eğer beğenmiyorsanız gidin bir oyuncu dövün. Dişinize göre olanı bulun. Rejisör iri ise onu bulamayın. Mümkünse dövdünüz, kadın olsun. Onlar çelimsiz olur. Sıkarsınız boğazlarını, kalırlar. Böylelikle Türk tiyatrosu içinde bulunduğu bu bunalımlı süreci üzerinden atabilir. Ali Sürmeli'ye önce gerçekleştirdiği ilk eylemden, ardından da onun kat be kat üzerine çıkan açıklamalarından dolayı teşekkür ederiz. Özür dilemek gibi çirkin bir yola başvuracağına, üstelik sanat ve muhafazakarlığın tartışıldığı bugünlerde talimhane tiyatrosu gibi edepsiz, pornografik, sanatsal değeri olmayan ticari yazarların oyunlarını oynayan arkadaşlarını ihbar ederek sanatın değil ancak kişinin muhafazakar olabileceğini ispatlamış oldu. Kendisinin ne derece yetenekli bir oyuncu olduğunu herkes bilir. Ve tiyatronun ana malzemesi de maalesef yetenek değil, insan. Saygılarımla efendim.